Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. American Truck Simulator ATS'deyiz bugün yine. Oyuna yeni gelen aracı, çok yakışıklı olan bu Kenworth'umuzu kullanmaya devam ediyoruz. T680 modeliydi. Aracın biraz beygirini düşürdüm. Aynı zamanda bir de rengini değiştirdim. Şöyle görebileceğiniz üzere birazcık farklılaştırmaya çalıştım. Aracın şasiyle alakalı bir seçeneği yok. Aynı zamanda şanzıman seçeneği de yok. Hani motorunu sadece değiştirebiliyoruz. En yüksek motor gücündeydi bir önceki bölümde. Ağır bir yük taşımıştık. Yine ağır bir yükümüz var ama bu sefer motor gücü düşük. Bakalım ne yapacağız? Şöyle aracımızı çalıştırayım. Çalışma çok güzel, yani ses acayip güzel yapmışlar çalışma sesini. O yüzden orada birazcık sustum. Şimdi şöyle geri gelelim. Yükümüzü alalım. Yük kaybolmadan. Çünkü ben yükü seçeli bayağı bir zaman oldu. Şöyle hemen bağlayalım bakalım. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz arkadaşlar abone olarak beni destekleyebilirsiniz deyip yolumuza çıkalım. Aracımızın içi de böyle. Çok güzel, çok kaliteli yapmışlar. Şurada ışıklarla ilgili bir ufak şey var. Onu da göstermek istiyorum. Bakın. Bir tane tuş bir tane daha ileriye gidiyor. Aynı zamanda dörtlüleri yakarsanız o da bu şekilde gözüküyor. Çok hoş olmuş bence bu küçük ayrıntılar. Parking, yani el frenimiz, parking frenimiz. Nereden nasıl gideceğiz? Şuradan çıkmamız lazım önce. Şimdilik çekiyor gibi. Ama yükümüz bayağı uzun. Oo, şuraya bak. <laughs> Long load diye yazmış zaten. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Şöyle mi geçeceğiz ya? Clear keep. Keep clear yani. Oradan neyse ben şuradan geçeceğim çünkü diğer taraftan sıkıştırabiliriz bunu. Bayağı bayağı uzun. 2024'e girdik arkadaşlar. Acısıyla tatlısı. Yanlış yerden çıkıyorum galiba şu anda, değil mi? Girişten mi çıktım? Ne yaptım? Do not enter diyor. Evet. Yanlış yerden çıkıyorum. Ama artık geri gidemem. <laughs> Bu araçla geri gitmek mümkün değil. Daha doğrusu bu yükle. Hadi dayı, hadi dayı. Abicim seni biraz bekleteceğim ama. Üzgünüm. Şöyle tren gibi gidiyoruz valla. Yükümüz 60 küsür pound diye geçiyordu galiba bu birim. Yani 20 ton diye tahmin ediyorum. Yarısı mıydı ya? 3'te biriydi diye aklımda kalmış ama. Neyse, bilemedim. Bilen arkadaşlar yoruma yazarlar kaç ton taşıdığımızı. Şöyle oraları kapatacağım. Şu şeyi, hayalet göstergemizi değiştirebiliyoruz ama şeyi değiştiremiyor muyduk ya? Ben şöyle sola kaçayım da buradan döneceğiz çünkü.
Araçta bu arada rötarder yok. Rötarderli bir şanzıman yok. O yüzden sadece motor frenimiz çalışıyor. Rötarder açamıyoruz. Motor freni de rötarder gibi böyle bir kol yapmışlar. Kol aşağı iniyor. Navigasyon yakınlaştırma modu diye bir şey vardı. Bir onu şey yaptım. Evet. Aynen bu şekilde ayarlayabiliyorum artık. Süper. Biraz yakın olsun ki görelim. Dayı ne yaptın ya? Kırmızıda mı geçiyorsun? Bana mı öyle geliyor? Sağa dönüş serbest herhalde. Evet, yeşil yandı. Gaza bastık ama çok yavaş gidiyor araç. <laughs> Yükümüz ağır. Yapacak bir şey yok. Bizim bir yerlerden sola dönmemiz gerekiyordu. Şu ileriden gözüküyor sanki. Evet, şuradan sola dönmemiz lazım. Buraya sığmayacak bile bu araç. Biz direkt dönelim bence. Hiç boşuna zaman kaybetmeyelim. Oo. Şeye bak. <laughs> Aynaya bak. Çok iyi ya. Bayağı tren gibiyiz bugün. Uzun bir yük aldık. Şimdi yükü zamanında yetiştirmemiz gerekiyor olabilir ama gece olacak ya. Ben bu gece olayını, görüntüsü çok kötü oluyor gece. Sevmiyorum. O yüzden lütfen denetim istasyonuna gir diyor. Tamam. Açık diyor mesela. Demek ki o denetim istasyonunun kapandığı zamanlar da mı oluyor acaba? Motor frenimiz. Bayağı bir ses geliyor bu arada motor freninden. Nereden geçeceğiz? Şöyle. Buraya sığacak mı ya bu? Hiçbir yere sığdığını sanmıyorum yani ben bunu. <laughs> Bakalım. Evet. Sığmadı tabii ki de. Ama denetimden geçtik. Haydin hayırlı yolculuklar. <laughs> Şimdi benim dün yayınladığım video daha önce çektiğim bir videoydu arkadaşlar. O yüzden normalde yeni yılda ilk çektiğim videom bu oldu. Sizler umarım iyi girmişsinizdir yeni yıla. Sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. Ben bu üçünü istiyorum sadece yeni yıldan. Sadece kendim için değil, sizler için de, ülkem için de aynı şekilde bunları istiyorum. Çünkü dönecekmişiz. Çünkü şu an en çok ihtiyacımız olan şeyler yani bence bunlar. Şuradan da şöyle gideceğiz galiba. Orası soldan gidiyor. Tamam.
Bu sinyal sesleri, sinyal kolunun sesi, onun atma sesi falan gayet güzel bu arada. Hani size çok mu geliyor bilmiyorum o sesler ama benim hoşuma gidiyor. O yüzden böyle açık tutuyorum biraz onları. Hatta şöyle birazcık da camlarımı açtım ki aracın sesi de gelsin size. Gümbür gümbür bir sesi var. Yani şu uzaklık iyi gibi ama bazen göremiyorum. Bizim sola geçmemizi istiyor sanki. Ha, burası sadece sağa dönmek içinmiş. Biz dönmeyeceğiz. Mesela sadece sağa dönmek için diye yazmış adamlar ve orada sağa dönmeyen olmuyor herhalde. Aa, yağmur ihtimalini mi arttırsak ya? Yağmurda gitsek bir. Yağmurla ilgili şey gelmişti diye hatırlıyorum ama güncellemede sanki yağmurla ilgili notlar vardı. Bir deneyelim ya. Oynanışta yorgunluk, tercih edilen iş mesafesi, yağmur ihtimali. Şu rastgele şeyi kapatmak istiyorum. O çünkü kesin karşımıza çıkıyor. Yağmur ihtimalini %100 yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Hemen yağacak mı acaba? Onu da denemiş oluruz böylece. Yağmur ihtimalini arttırdım. Buralarda normalde yağmur yağıyor mu? Amerika'nın neresi? Onları da bilmiyorum tabii. Seattle'dayız. Şöyle nereden nereye gittiğimizi göstermedim bu arada. Tacoma diye bir yerdeydim. Zaten en son şuralarda bir yerde bırakmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Buraları birazcık böyle dolaşmış oldum. Tacoma'dan böyle Yakima'ya doğru gideceğiz. Sanki böyle Japon ismi gibi bunlar ama Amerika'dayız. Yanlışlık olmasın. <laughs> Tacoma, Yakima, Pos. <laughs> Evet, buradan sanki sağdan gidiyormuşuz gibi hissettim ama sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Evet, zaten sol kapalıymış. Son ana kadar göstermiyor. Aha, yağmur başladı vallahi. Vallahi başladı. Yalnız güneş var, yağmur yağıyor. Aracın içinden bayağı bir ses geliyor yalnız. Sileceği açtığımı düşünüyordum ama otomatik sileceği. Otomatik silecek ayarlardan kapalı olabilir mi acaba? Yine ona da bir bakalım. Sürekli bir şeyler yapıyorum şu anda. Yağmur ihtimali. Yağmur sensörü açıkmış. Otomatik rötarder kapalı. Bunlar kapalı. Evet. Yani yağmur sensörü açık diyor. Bakalım. Ha, başlamış zaten ya. Pardon dayı. <laughs> Ben onu görmemişim.
Yağmur yağıyor ama dediğim gibi hava şu an bayağı güneşli gözüküyor. Ben ihtimali arttırdım diye herhalde hemen yağmuru verdiler. Hep kuru havalarda hep gündüz kullanıyoruz burada araçları. İçerisi çok güzel gözükmüyor çünkü çok bir karanlık bir video oluyor. Ben onu istemediğim için genelde gündüz yapıyorum. Ama bu sefer hem yağmurlu hem de akşamüstü öğleden sonra seferi olacak. Saat 8 diyor ama hiç 8'miş gibi değil valla. Yokuş mu çıkıyoruz? Araç niye bu kadar sallanıyor? Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Bu yönde işte bu olayı seviyorum. Çok gerçekçi. Bak mesela araç çıkamıyor şu anda. Böyle olması lazım. Aşırı yükledik tabii aracı. Oh pardon dayıcım. Evet şöyle aracın içine geçelim. Öbür türlü çok iyi kullanamıyorum aracın dışında. Problem oluyor. Direksiyonun şeyini ayarlayamıyorum dış kameradan baktığımda. Ne kadar çevirdiğimi. Yani aslında burada görüyorum ama ne kadar çevirmem gerektiğini diyeyim. Bir sıkıntı oluyor, anlamadım neden. Işıklar yanıyor mu ya? Allah Allah. Hiç ışıklarım yanıyormuş gibi değil. Çok karanlık. Şu haritayı bir tık daha uzaklaştırayım. Harita yakın olunca böyle son anda döneceğimi görüyorum. O da sıkıntı yaratıyor. O yüzden şöyle birazcık uzaklaştırdım. Araç bayağı güzel ama. Çok sevdim yani ben şeyini, sesi, görüntüsü. Hani bazı arkadaşlar böyle şeyi sevmiyorlar. Uzun burunlu bu Amerikan tırlarını sevmeyenler var tabii. Onlara saygı duyuyorum ama bence bu araç bayağı güzel olmuş. Girmenize gerek yok diyor. Eyvallah. Zaten bir kere girdim ben. Allah. Mikrofon sallanıyor. Direksiyonun sallantısından mikrofon sallanıyor. Bir dakika. Şöyle masaya mı değiyor bu? Heh. Tamam. Evet şimdi sallanmıyor. Yağmur bayağı aracın içine yağıyormuş gibi. Ama efekti çok güzel değil, yağmur efekti. Mesela şu soldaki aynada, ayna diyorum camda hiç yağmurla ilgili bir şey yok yani. Ön tarafta da yine. Bilemedim. Yağmur olayını çok daha güzel yapan oyunlar çıktı tabii. Mobil oyunlarda da mesela yağmuru çok güzel yapmaya başladılar.
Yalnız aynadaki manzaraya dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Çok müthiş bir manzara var burada. Manzaraya bakarken öndeki araçlara dalmayalım. Abi bizi baydın ya, yürü. Şöyle biraz taciz yapayım. Allah Allah. Geçmiyor. Yandaki kamyon bizi geçmeye başladı ya. Yerdeki yansımamıza bak. Oo, çok iyiymiş. Yalnız görüntü muhteşem oldu. Yoldaki yansımayla çok efsane oldu yalnız görüntü. Evet, artık böyle bir uyarı sistemi var. Sinyal yaktığınız anda sağ tarafta veya işte ne tarafa doğru sinyal yaktıysanız orada bir araç varsa sizi uyarıyor. Bu yeni uyarı sistemi gayet güzel çalışıyor bu arada oyunda. Normalde tabii kullanıyorlar mı bunu bilmiyorum. Kapatılabilen bir sistem mi? Çünkü sinir eder yani insanı bu. Sürekli her sinyal verdiğimde ben bu sesi duymak <laughs> istemem yani. Hele İstanbul'da düşünsenize, trafiktesiniz. Oo, sürekli bu ses çıkar yani. Aracım gitmemeye başladı yine. Tam böyle çekmeyeceği yerde yokuş bitiyor. Rampa bitiyor. Rampa aşağı inmeye başlıyoruz. Of ya, görüntüye bak. Mükemmel. <laughs> Tam bir Amerikan şeyi oldu. Amerika görüntüsü oldu diyeyim. Uzun burunlu tır, gün batımı, yağmur var, yansımalar falan. Dayı sen frene bastın, beni korkuttun. Bu oyunda şöyle bir sıkıntım var. Sıfır kamerasını kurmamışım. Her seferinde unutuyorum. Sıfır kamerası olmadığı için de eğer bir sıkıntı çıkarsa valla orada kalırız yani. Hiçbir şey yapamam bir daha. <laughs> Sıfır kamerası hayat kurtarıyor biliyorsunuz. Şimdi pardon, şuradan bir bakmam lazım. Sağa mı döneceğiz? Evet. Ama o sağa dönmeyeceğiz. Şuradan gideceğiz biz. Ya o kadar çok şey var ki. Yol ayrımı var ki böyle. Nereye gideceğimi şaşırıyorum.
Evet, çok da hava kararmadan, yani böyle zifiri karanlık olmadan varmış olacağız herhalde. Hadi Tesla hadi. Baksana ya, yansımalar ne güzel. Çok güzel gözüküyor. Bu oyunda bence tümsek gelmesi lazım. Bir yerde bir videoda mı duymuştum? Hatırlamıyorum. Bir ülkenin veya şehrin işte gelişmişlik göstergesi ne kadar az tümsek olduğuyla doğru orantılıdır gibi bir laf vardı. Bana çok mantıklı geldi. Çünkü tümsek dediğiniz şey siz yavaşlamayı bilmiyorsanız kullanılan bir şeydir. Hani herkes yavaşlıyorsa zaten tümsek koymaya gerek kalmaz. Dolayısıyla da bu söylenen şey gayet doğru bence. Şimdi bence şu yağmur şeyini kapatalım bir. Artık yağmur bir dursun. Neredeydi o? Yağmur, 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 yağmur. Heh, yağmur yağma ihtimalini sıfır yaptım. Bakalım hemen duracak mı? Bu sefer de onu merak ediyorum. Bir anda durmaz diye tahmin ediyorum ama sizlerle denemiş olalım. Şurada bir sürü ışık var bu arada. Motor ışığı var, sinyaller burada, park freni burada. Şey ekranın içerisinde ama diğerlerine bilmiyorum tabii. Bir sürü ışık var. Hepsini kullanmıyoruz. Hadi bakalım. Yansın artık. Evet. Yeşil yandı. Vay dayıya bak. Bizden hızlı vallahi. Bizim aracımız 2023 olmasına rağmen yetişemiyoruz. O da iki tane dorse taşıyor. Aslanım be. Bastı vallahi. Bakalım burada nereye teslimat yapacağız? Bu teslimatın geri şeyi yok. Seçeneği. Geri geri gidemiyoruz çünkü. Dolly deniyor galiba bu dorse biçimine. Ben hiç sevmiyorum bu arada dolly dorseyi. Buradan mı girmem lazım? Oo. Oo, bir dakika. Buradan nasıl dönmemi beklemişler ki ya? <laughs> Neyse, döndürdük bir şekilde. Dışarı dışarı çıktık artık ama. Ve gece gece teslimatımızı yapacağız şimdi. Aa, tümsek. Vallahi tümsek gördüm ilk defa. Ama benim dediğim tabii böyle tümsek değil. Bayağı yolun üzerinde olan tümsek. Bakayım nasıl geçecek. Evet, güzel. Tümsek hissini verdi yani. Oo, şunun içine girmemiz lazım. Bir dakika dur. Bu arada yağmur durmadı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. <laughs> Şöyle bunu yapabilecek miyiz ya? Arkası düzleşti mi? Düzeldi mi? <laughs> Ve işte bu. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Motorumuzu kapatalım. Yükümüzü teslim edelim. Bakayım. Evet. Sonuçları hemen göstersin de atlayalım. Ben hile yaparken şöyle bir şey oldu bu arada. Yani para hilesi, işte seviye hilesi yaparken bu beceriler açılmadı. Beceri açılmadığı için de bu sefer şey yapamıyorum. Onu nasıl çözeceğimi bilen varsa beceriler kısmını anlatırsa sevinirim arkadaşlar. Bu arada tabii evet şey de yapmamışım. O yüzden gündüz yapamıyorum şu anda. Ben şunu şöyle kenara çekeyim. Şöyle ışığın altına gidelim bari, orada bitireyim. Aydınlık olsun. Aracımızı görelim. Dediğim gibi sıfır kamerası falan hiçbir şey ayarlamamışım ben burada. Onu yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar artık yaparım herhalde diye düşünüyorum. ATS özellikle bu aracın videosunu sizler de sevdiniz. Umarım bu videoyu da seversiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.